Evet arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Bugün her zaman dışarıda yapıyordum hamur işini. Dışarılar malum soğuk. Alışkın olduğumuz için bugün de hamuru yoğurdum. Un, tuz, kabartma tozu koydum arkadaşlar. Mayam yoktu. Şu an işli yapacağım. Birazdan sürprizimi görürsünüz. Önce açıyorum böyle ekmeğimi. Tavada pişireceğim için küçük yapıyorum. Bazıları ekmeği şöyle yapıyorlar. Biz öyle yapmak. Buralarını bastıkça açılır ekmek. Böyle. Pişirirken de gösteririm arkadaşlar da. Şimdi püf noktası böyle. Bak bir tanesini yaptım, yağladım, buraya koydum. Ekmeğin birini de açtım, burada hazır. Şunu da açayım, gösterdiğim uzun olmasın arkadaşlar. Bismillah. Ama ve lakin yağ düşmanı. Evet. Bunu da böyle. Hafif de böyle. Eşim hamur işlerini çok seviyor. O yüzden de sevdiği için ben de yapmak zorundayım mecburen. Tabii ki ununu, yağsını, her şeyi ondan olduktan sonra her şey kolay. Böyle arkadaşlar. Şimdi ikinciye devam.
Şimdiden kabarmaya başladı. Burada da yağ olduğu için burayı da böyle katla. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi biraz daha hamurum var. Ben onu açayım. Sizi sıkmak istemiyorum. Pişirirken de görüşürüz Allah izin verirse. Okey. Evet arkadaşlar. Şu anda bitirdim. Pişiriyorum. Bakın gördünüz mü ne güzel kabarıyor. Böyle. Mis gibi oluyor. Böyle de pişiriyoruz. Bu pişti. Bakın gördünüz mü? Bayağı yaptım. Burada da yaptıklarım böyle. Bu tepsimde de var arkadaşlar. Ama bu domatesli. Şunun üstünü kapatalım. Eşim seslendi de arkadaşlar. Yumuşacık oluyor. Bildiğiniz yağlı gibi arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Böyle.
Gördünüz mü? Çok güzel kabarıyor. Kat kat. Çayımız da kaynadı. Demledim arkadaşlar. Gördünüz mü? Kabarışını gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bakın maşallah deyin. Kat kat açılıyor. Böyle. Maşallah maşallah. Hiç erinmem arkadaşlar. Yeter ki eşim istesin. Hemen anında. Kalkar hamur işini yaparım. Gördünüz mü? Böyle pişiyor arkadaşlar. Baştan da anlattım ya. Un, tuz, su. Mayam yoktu, kabartma tozu koydum ben. Onu da elimde oklayla, tahtayla açtım. Yağladım böyle. Biraz sıvı yağ, biraz margarin. Tabii ki tereyağımız yok. Tereyağıya güç mü yetiyor arkadaşlar?
Şu anda telefonu da elimde çekiyorum ha. Kenara koysam da çeksem koyacak bir şey de yok. Çekemem. Canı çeken de varsa hakkını helal etsin arkadaşlar. Böyle de pişiyor. Yeterli. Bir tane de işliden göstereyim arkadaşlar. Bismillah. Böyle. Gördünüz mü? Bayağı yaptım. Sabahları ısıtıp yemeye de güzel oluyor. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda da domateslerimi bitirdim. Burada domatesli, acılı. Burada yağlı. Allah yemek nasip etsin. Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın, kimsenin bizim ağzımızdan da bozmasın. Her şeyin hayırlısını versin Mevlam. Arkadaşlar. Bu arada abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.